Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burçları, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, Güneş burcunuz ikizlerse, Ay burcunuz ikizlerse veya yükseleniniz ikizlerse beni dinleyebilirsiniz. Dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kısa ya da uzun vadede bakalım fincanımız bizlere neler gösterecek. Ben kahvemi içtim, sizin niyetinizi fincanımı kapattım. İyi olanları alın, kabul edin diyorum ve bakımıma başlamak istiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim ve şöyle fincanımızı açalım sevgili ikizler burçları. Şimdi evet arkadaşlar. Çok fazla sorun, çok fazla sıkıntı var. Şu anda o kadar e, düşünüyorsunuz ki, o kadar düşüncelisiniz ki e, kendi problemlerinizle uğraştığınız bir dönemdesiniz. Bu dönemde de e, bir yakınınızın da aynı zamanda sizden bir destek beklediğini görüyorum. Size şunu söylemek istiyorum. Hem sizin sıkıntılı durumunuz çok kısa bir zamanda bitecek, çok kısa bir zamanda geçecek. Hem de o yakın çevrenizden kişi, her kimse sizden destek isteyen, onun da sıkıntısı geçecek. Böyle iki kişinin feraha çıkmasını gösterdi. Biri de sizsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar aklınızda birisi var mı? Aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle söyleyebilirim. Gitgide gözünüzde küçülecek hareketler yapıyor. Ee, söyledikleri, yaptıkları, yani bazı şeyler, öyle şeyler var ki gözünüzden düşüyor arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki ya ben sana karşı ilgi duyuyorum, sevgi duyuyorum, güzel hisler içindeyim fakat sen bu sevgiyi hak etmediğini, bu ilgiyi hak etmediğini her geçen gün daha da gösteriyorsun, belli ediyorsun diyorsunuz. Ve bu kişinin etrafındaki, çevresindeki insanlar onu maalesef ki yanlış yönlendiriyor. Birisinden vaz mı geçiyorsunuz arkadaşlar? Yani ben hepiniz için demiyorum ama hani böyle e, ilmek ilmek uzaklaşıyorsunuz diyeceğim. Yavaş yavaş uzaklaşıyorsunuz sanki aklınızdaki kişiden. Tabii ki hepiniz için geçerli değil bu. Sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsanız eğer. Evet, şimdi gerçekten bir yıldız gibi parladığınızı görüyorum. Ee, söyledikleriniz duyuluyor, konuştuklarınız dinleniyor bu ara. İşlerinizle ilgili özellikle kendi işinizi yapıyorsanız ya da böyle işte bir sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız, e, belli kişilere hitap ettiğiniz bir iş yapıyorsanız bununla ilgili yükseldiğinizi, bir yıldız gibi parladığınızı gösteriyor bana sevgili ikizler burçları. Ve gerçekten de kendinizi her geçen gün daha da iyi kanıtlıyorsunuz. İşinizde daha da iyi yerlere geliyorsunuz arkadaşlar. Kısa bir zaman önce sağlığınızla ilgili bir sıkıntı yaşadıysanız eğer, bunun bir ağırlığı var üzerinizde. Yani E, iyileşmişsiniz, geçmiş şifalanma olmuş ama böyle biraz e, kaygı mı var, korku mu var, düşünceler, şüpheler var. Bu durumdan aydınlığa çıkacaksınız. Hiç kafanızı takmayın, hiç canınızı sıkmayın. E, şifalanmalar, güzellikler görünüyor. Evet e, arkadaşlar, Temmuz'un yirmi beşine kadar olan dönemde özellikle yapılacak iş görüşmelerinde, iş konuşmalarında kiminle konuşursanız bakın gerçekten çok etkileyici olacaksınız. Kendinizi o kadar iyi anlatacaksınız ki donanımlarınız, iş tecrübeleriniz, yapabildiklerinizi çok etkiliyorsunuz. Sizi kim dinlerse söylediklerinizden etkileniyor ve sizi onaylıyor. İş konusunda yeni adımlar atmak için Temmuz'un yirmi beşine kadar bazı çabalarınız olacak ve karşılığını bulacak arkadaşlar. Bu arada <clears throat> eğer platonik bir şey yaşadığınızı düşünüyorsanız, yani siz birisi, birisini seviyorsunuz ama bu kişinin sizi sevmediğini düşünüyorsunuz ya da emin olamıyorsunuz. Bu kişiyle ilgili e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde size bir ilgisi var. Belki duyguları sizin kadar yoğun değil ama ilgisi ve beğenisi var. Hatta sizi bir şekilde gözlemliyor. Gözlemlediğini fark ettirmemeye çalışıyor. Böyle biraz gizli gizli sanki gözlemliyor gibi bir şey var bu kişinin aklında. Aslında başka birisi de olabilir. İki kişi arasında kalmış gibi görünüyor ama bir taraftan da sizi gözlemliyor, bilginiz olsun. Ama bu durumu hani e, çok böyle gündeminizde de tutmuyorsunuz. Ben özellikle böyle birisi için çok fazla odaklısınız gibi bir şey demiyorum. Ama platonik bir şeyler hissettiğiniz birisi varsa onun da size karşı içinde bir şeyler var. Evet. Şimdi bir yılgınlık, bir bıkkınlık var bir konuda üzerinizde. Ben bununla ilgili şöyle yorumlayacağım arkadaşlar. Ya iş konusunda bazılarınız bir şeylerden bıkmışsınız, bunalmışsınız ya da parasal konularda. Yani bir bıkkınlık var, bir şeyleri biriktirmişsiniz, içinize uzun süre atmışsınız, susmuşsunuz, susmuşsunuz, idare etmişsiniz bir yere kadar ama şimdi çok fazla içine attığında da kişi ne oluyor? Büyüyor içindeki şeyler e, ve büyüdükçe büyüdükçe artık bir e, çıkmaza girmeye başlıyorsunuz. Aynen böyle bir durum yaşıyorsunuz ama bu içinde bulunduğunuz durum içerisinden çıkacaksınız. Merak etmeyin, içinize attıklarınız artık daha fazla içinize atmayacaksınız. Böyle yalan söyleyen insanlara da tahammülünüz kalmamış. Gerçekten yalancı insanlardan hızla uzaklaşacaksınız. Belki birileri diyecek ki size, ya beni niye aramıyorsun, sormuyorsun, niye konuşmuyoruz, niye görüşmüyoruz? Açıkça bir şeyleri söyleyemeyeceksiniz ama sonuç olarak ondan uzaklaşma sebebiniz yalan söylemesi veya ikiyüzlülüğü olabilir arkadaşlar. Yani bariz bir şekilde, net bir şekilde hayatınızdan pat diye çıkaracağınız insanlar olabilir. Bunu da kendiniz için yapmak istiyorsunuz. Böyle bir Evinizde, hanenizde işte bir şeyleri değiştirmek, ferahlatmak, daha fresh bir hale getirmek, sadeleşmek isteyebilirsiniz. Hayatınızda yine öyle, kendinizde yine öyle. Çok karmaşıklık var, çok fazla ayrıntı var. Belki evinizde çok fazla işte eşya var, belki işe yaramayan şeyler var, belki hayatınızda böyle çok bir kalabalık ya da zihninizde bir kalabalık var. İşte bunu enerjisel olarak temizlemek istiyorsunuz, daha sadeleşmek, yalınlaşmak istiyorsunuz. Size iyi gelecek mi? Çok çok iyi gelecek. Doğru bir yoldasınız, doğru bir yol izliyorsunuz sevgili ikizler burçları. Evet. Şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Şimdi evet. Böyle bir aile büyüğü figürü veya işte bir e, baba figürü veya abi, baba ya da aile büyüğü olabilir. Daha çok bir e, e, eril bir enerji yansıdı ama bakın sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsanız eğer, kendinize anlatamıyorsanız, kendinize anlatamadığınızı düşünüyorsanız, ya bir şeyler var, söylemek istediğim şeyler var, anlatamadıklarım var diyorsanız bunları anlatmak, konuşmak mümkün olacak. Bunun için bir fırsat yakalayacaksınız, daha güzel bir anı yakalayacaksınız gibi konuşacaksınız. Bazı çözülemeyen sorunları çözeceksiniz. Anlatmak istedikleriniz varsa anlatacaksınız. Uzun zamandır belki söylemek istediğiniz bir şey varsa bunları söyleyeceksiniz. Bir aile büyüğüne ya da kan bağınız olan bir akrabanız da olabilir. Yani gel bir konuşalım, sana söylemek istediklerim var dediğiniz bir konu var. Burada konuşmayı yapıyorsunuz. Ferah, güzel algılanıyorsunuz. Merak etmeyin arkadaşlar. Biraz bu ara yanlış mı anlaşılıyorum diyorsunuz ama kendinizi çok iyi anlatacaksınız. Evet. Maddi yönden kayıplar yaşadıysanız, bakın burada iki vakit önce yaşanan bir maddi kaybı gösteriyor ve bunu yerine koymayı çok istiyorsunuz. Bu iki ay önce, iki yıl önce olabilir. <clears throat> Bu maddi kaybı yerine koymak istiyorsunuz ya arkadaşlar. Eğer çok iyi odaklanırsanız, gerçekten isterseniz bununla ilgili tabii ki yerine koyacaksınız. Ama size maddi kayıp yaşatan durum ne? İyi niyetiniz mi? Veya yanlış bir adımınız mı? Ani bir hareketiniz mi? Ani bir kararınız mı? Bunları düşüneceksiniz. Maddi olarak ne yapmam gerekiyor? Neyi e, yeni baştan düzenlemem gerekiyor diyeceksiniz, düzenleyeceksiniz ve maddi anlamda yükseleceksiniz. Burada bir şey kutluyorsunuz ama böyle birkaç kişi var e, burada. Bir kişinin özellikle sevincini kutluyorsunuz, bir başarıyı kutluyorsunuz. Ama e, yani bir başarı ama birisi yola gidebilir arkadaşlar. Hani belki bir tayin, bir okul, öyle bir şey olabilir. Bir okul kazanma veya işte bir tayin olma durumu olabilir. Ama bir kutlama var, sevinç var. Yani kişinin istikbali için güzel bir şey.
E, siz de mutlusunuz ama böyle bir kısa bir ayrılık mı yaşanacak artık, o da olabilir. Ama bir araya gelme yeniden olacak. Genel anlamda ferahlık görünüyor bu anlamda sevgili ikizler burçları. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.